Merhaba sevgili Medyascope izleyicileri. Bugün Diyarbakır'dan ilginç bir konuğumuz var. Diyarbakır'ın tek kadın muhtarı Dilek Demir'le konuşacağız. Merkez Bağlar ilçesinde büyük bir mahalle olan Muradiye Mahallesi'nin muhtarlığını yapıyor. İki dönemdir bu muhtarlığı yapıyor. Birçok aday arasında, erkek aday arasında iki dönemdir mahalleli kendisinden memnun olduğu için herhalde iki dönemdir kendisini seçiyor. Dilek Hanım'la bugün e, hem mahallesinin muhtar, e, sorunlarını konuşacağız, hem kadın muhtar olmanın zorluklarını konuşacağız, hem de yönetim kademelerinde kadınların yeteri kadar rol alıp almamalarını, kadınların rol e, almaları için neler yapmaları gerektiğini konuşacağız. Dilek Hanım merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, hoş gördüm. Sağ olun.
Teşekkür ederim. Öncelikle bize, izleyicilerimize kendinizi bir tanıtır mısınız? Siz e, kaç yıldır muhtarlık yapıyorsunuz? Evli misiniz? Kaç çocuğunuz var? Eğitim durumunuz nedir? Onu öncelikle bir alalım.
Diyarbakır, e, Bağlar Muradiye Mahallesi muhtarıyım. Dilek Demir. E, dört çocuk annesiyim. İki kız, iki erkek. E, kırk dokuz yaşındayım. E, bu kadar.
Kaç yıldır muhtarlık yapıyorsunuz şimdi?
Sekiz yıldır muhtarlık yapıyorum. İkinci dönem. Diyarbakır'ın tek kadın muhtarıyım. Merkez.
Tek kadın muhtarısınız.
Evet.
Peki muhtarlık seçimlerinde kaç erkek adayla yarıştınız Muradiye Mahallesi'nde?
İlk dönem altı erkek, ikinci dönem üç erkek bir kadın.
Yani üç erkek bir kadın.
Evet.
Peki kadın muhtar olmak Bağlar gibi bir yerde zor değil mi?
Ee, kadın muhtar olmak e, Bağlar gibi bir yerde ve Diyarbakır'ın Enjilet Mahallesi'nde çok çok zordu. Ee, ilk iki yılımda zordu. Ee, ta ki halk beni tanıyana kadar, halk beni tamamen benimseyene kadar gerçekten çok zor şeyler yaşadık. Ee, ama şimdi Allah'a binlerce şükür işimizi bir anne sıcaklığında, anne şefkatiyle yapıyoruz. Bütün mahallem değil, bütün Diyarbakır benim evladım. Ee, bir annenin evlatlarına sahip çıkması gibi çalışıyorum, hizmet ediyorum. Ve bunda da artık hiçbir zorluk görmüyorum. Ee, akşam işten eve gittiğim zaman e, Dilek anne e, tatlı bir yorgunluk içerisinde, mutlulukla böyle çok güzel şeyler yapmış, çok e, yaralara dokunmuş, merhem olmuş e, bir anne sıcaklığında evime gidiyorum. O da insana çok e, huzur veriyor.
Peki siz ilk muhtar adayı olduğunuzda aileniz bunu yadırgamadı mı, demediler mi ya Dilek yapabileceğin başka bir iş yok mu, niye muhtar adayı oldun? Ee, onların tepkileri nasıl oldu, olumlu veya olumsuz? Sizi nasıl etkiledi o?
Ee, benim ailem tamamen arkamdaydı, yanımdaydı ee, başından beri. Ama çevre biraz, e, çevrenin bir kısmı e, biraz yadırgadılar tabii ki. Kadından muhtar mı olur? Git evinde hamurunu yoğur, çocuklarına bak e, diyordular. E, resimlerimi astığımda resimlerimi bıyık çiziyordular, kalp çiziyordular. Yani yadırgayan da çok oldu. Kadınlar bile yadırgadı. Yani hem cinslerim, e, Dilek Hanım, boş ver ya, bu erkek işini erkeğe bırakalım, karışma diyenler çok oldu. Ama şimdi hepsi aşırı mutlular, aşırı. Keşke bütün Diyarbakır'ı kadınlar yönetse diyorlar.
Peki siz seçildikten sonra mahalleniz bildiğim kadarıyla çok büyük bir mahalle. Yani çok geniş bir alanı kapsayan, geniş bir nüfusu olan bir mahalle.
Evet, evet, evet.
Ee, siz hayal ettiğiniz bir e, muhtarlık görevine oturdunuz mu? Yoksa oturduktan sonra büyük sorunlarla mı karşılaştınız? Daha önce mahallenin sorunlarının bu derecede büyük olabileceğini tahmin edebiliyor muydunuz? Muhtarlığın zor olabileceğini tahmin edebiliyor muydunuz?
Hani e, eğer tahmin eder edersin, eğer etmezsin, e, o yönü değil de zaten bir muhtarın görevinin neler olduğunu biliyorduk. Ama e, yarınki günde karşımıza kat kat ziyade sorunun çıkacağını da biliyorduk. E, bunun için hani e, şeydir, e, demirden korkan trene binmez misali. Biz bu külfetin altına girdiysek e, muhakkak ki bize getirisi de olacak, götürüsü de olacak. Biz bu kanaate vararak girdik bu işe. Ve şimdi e, dediğiniz gibi tabii ki zor tarafları oldu. E, çok zor bir mahalledeyiz. Kabadayılar oldu, gelip bağıranlar, çağıranlar oldu. Bizim deyimimizle artistlik yapanlar oldu. <laughs> Çok e, oldu tabii ki. Ama şimdi e, annelerinin yerine koymuşlar, ablalarının yerine koymuşlar. Bir saygısızlık yok, bir kötü bir şey duymuyoruz. E, hepsi bizim kardeşlerimiz, evlatlarımız.
Peki şunu soracağım ben Dilek Hanım. Şu anda mahallenizin en büyük sorunları nedir ve bu sorunları yetkili mercilerde dile getirirken bir kadın muhtar olmanın da avantajları e, size en azından pozitif yaklaşım oluyor mu erkek muhtara göre bu sorunların çözümünde?
Ya, e, tabii ki şimdi demin dedim ya, iş anne olunca başın ağrır, annenin dizine başını koyarsın. E, dişin ağrır, aman ana, hastalanırsın, kurban ana dersin. Herkes her sıkıntısı olan bu kapıya koşuyor. Ha, çareleri e, anlık bulmaya çalışıyoruz. Anlık. E, şöyle diyeyim, bir anne özverisiyle e, bizim mahallemizde bakış açım, bir anne bakışıyla bakarsam işsizlik. En büyük sıkıntı işsizlik. İşsizliğin getirdiği bazı kollar var. E, işsizliğin getirdiği boşanmalar var. İşsizliğin getirdiği uyuşturucu müptelaları var. Ee, gerçekten yani çok çok kötü durumda. Torbacılık, hepsi işsizliğe dayalı. Para yok, pul yok, insanlar böyle kötü fikirli insanların elinde kullanılıyorlar.
Peki şey anlamında soracağım. Siz mesela mahallenin sorunlarını belediyelere götürürken, valiliğe götürürken, diğer resmi kurumlara götürürken e, bu konuda size yardımcı oluyorlar mı? E, ne bileyim yani e, diğer erkek muhtarlara göre size biraz daha pozitif davranıyor mu bu yetkililer?
Ee, kesinlikle davranıyorlar. Yani e, kadın muhtar e, gerçekten çok güzel karşılanıyor. Sıkıntılarla, sorunlarla gittiğimiz zaman bir ayrıcalığımız var. Gerçekten var. Ee, yani hemen sorunlarımızla ilgileniyorlar. Hemen çözüm noktasına gidiyorlar. Devletin hangi kurumu olursa olsun, belediyeler olsun, e, valilik olsun, diğer e, birimler olsun, çok çok güzel karşılıyorlar.
Peki sokakta insanlar size ne diye sesleniyor?
Ee, ana, muhtarım, e, eskiden bilmiyordular kadın muhtara ne diye hitap edilir. Muhtariye, <laughs> Muhtariye hanım diyordular. Şimdi öğrendiler artık.
Muhtar. Peki sizin hedefiniz nedir? Bu muhtarlık devam edecek mi? Yoksa siz siyasete atılmayı düşünüyor musunuz? Yani e, bir kadın olarak yönetimde söz sahibi olmayı, ne bileyim bir belediye başkanı, bir milletvekili, bir siyasete atılma gibi bir hedefiniz var mı?
E, takdir edersiniz, e, muhtarlık küçük bir müessese. Muhtarlıkta e, e, halkın yardımına e, küçük şeylerle koşabiliyorsun. İlacıdır, mamasıdır, aşıdır, işidir, e, gerçekten eşyasıdır. Her bir insanın sıkıntısı ayrı. Engelli sandalyesidir, akülü sandalyesidir. Bunları yapıyoruz. Ufak tefek işlerle de işe koyuyoruz. Lokantalar olur, pastaneler olur. Hafif, hafif şeyler, devlet daireleri değil. Tabii ki iş gelip daha büyük sorunlara e, dayanınca e, da, tabii ki daha yüksek makamlar gerekiyor. Biz artık bunu e, öğrendik. E, bizim de kapasitemiz bir yere kadar. Bazı şeylere artık gücümüz yetmiyor. Makam küçük. Ha, düşünür müsünüz? Tabii ki düşünürüm. E, belediye başkanlığı düşünürüm. E, büyük, bunun yanı sıra e, milletvekilliği düşünürüm. Düşünürüm tabii ki. Halkın e, daha büyük sorunlarına e, çözüm bulma noktasında destek olmak için düşünürüm.
Peki siz bugün ülkenin içerisinde bulunduğu duruma baktığınızda biraz önce dediniz ya, ben muhtar adayı olurken bazı kadınlar yadırgadı. Şimdi de kadınlar diyor ki keşke Diyarbakır'ın bütün yöneticileri kadın olsa. Siz e, bildiğim kadarıyla sosyal medyayı da çok etkin kullanıyorsunuz. Siz ülkenin genel durumuna baktığınızda ülkedeki kadın temsiliyetinin yerini nasıl görüyorsunuz?
Kadın sayılarımız çok az. Ha, mecliste de, parlamentoda da, muhtarlıkta da kadın sayımız çok az. Ha, diyeceksiniz ki neden az? Ee, şimdi ortada, sahada, e, mecliste erkek çok olursa erkeğin destekçisi erkek olacak. Tabii ki erkeği erkek desteklediği sürece sayımız böyle parmakla sayılır gibi olacak. Ha, bizim sayımızın çoğalması için önce kadının kadına destek vermesi lazım. Eğer yüz tane e, kadın Diyarbakır'da muhtarlığa adaylığını koyuyorsa, yüz tane kadından bir tane alıyorsa demek ki bunda bir sıkıntı var. Demek ki erkeklerin sırtları çok güçlü. Erkeklerin arkaları güçlü. Yani erkeğin erkek arkası güçlü. E, bundan kaynaklı. Ha, diyeceksiniz ki kadınlar ne yapsın?
Nasıl girişsinler? Kadınlar ne yapmalı? Kadınlar girişmeli, kadınlar gezmeli, propaganda döneminde. Kadınlar kapı kapı çalsın, kendini tanıtsın, mahallenin sıkıntıları varsa birlikte çözüm noktalarına gitsinler, insanların gözüne girsinler. Yani başta girsinler. Öyle seçim günü, seçime bir hafta kalmış, kalkıp gidip milletin kapısını çalarsansa herkes senin seçim için yaptığını bilir. Ha, Dilek anne her saat sahada, her saat. Bugün seçildim, beş yıl bu koltukta oturma hakkı kazanıyorum. Ben beş yıl boyunca oturmuyorum ki. Sürekli ayaktayım, sürekli sahadayım. Sürekli. Yani şimdi beni gören insanlar, ha bana bir belediye başkanlığı verilse, bana bir milletvekilliği verilse, kimse beni yadırgamaz. Der ki, o insan çok koşturuyordu, çalışkan bir insandı. Hak etti benim bacım. Hak etti. Dilek Hanım hak etti bunu. Ha şöyle, şunu da söyleyeyim. Şu anda koltuklarında oturan milyonlarca haksız yere oturan insanlar var. Koltukları boş boşuna işgal edenler var. Hiç zerre kadar hizmet etmeyen insanlar var. Koltuğun hakkını verenler gelsin lütfen, rica ediyorum. Bu koltuğun hakkını vereceksense, bu hakkın, halkın hakkını gerçek manada arayacaksansa gel bu koltuğu beş yıl işgal et. Yoksa gelme kardeşim. Gelme. Hakkını verenler gelsin. Yazıktır bu millet, günahtır. Gerçekten günahtır.
Peki son olarak Dilek Hanım size e, şunu sorayım. Sizin eğitiminiz nedir? Nereye kadar okuyabildiniz?
Ben lise mezunuyum. Çünkü niye lise mezunu kaldım? Çocuk yaşta evlendirildim. Ee, on üç yaşında, on dört yaşında gelin oldum ben. Orta ikiden aldılar, önlüğümü soydular, gelinlik giydirdiler. Ondan dolayı benim okulumu da okumama izin vermediler, tamamlamama. Ee, evlendikten sonra e, on yedi yıldır eşimden ayrıyım ben. Bu on yedi yıl süresi içerisinde artık özgür olduğum için orta ikiden devam ettim. Okulumu da bitirdim. Orta ikiyi, liseyi bitirdim ve şu anda üniversite sınavına hazırlanıyorum.
Çok güzel. Şimdi siz tam, ben son bir soru dedim ama siz çok önemli bir konuya değindiniz. Ben onu da soracağım. Erken yaşta evlilik olayı, evet aynı şeyi siz de yaşamışsınız. Orta ikide okul önlüğü üzerinizden çıkarılmış ve gelinlik giydirilmiş size. Bizim burada da merkezde de var, halen de var. Yani e, reddedilecek, kimsenin inkar edebileceği bir şey yoktur. Bu erken evlilik konusunda da e, siz bir şeyler yapabiliyor musunuz veya duyduğunuza müdahale edebiliyor musunuz?
Yok gerçek.
İlgili mercilere şikayet edebiliyor musunuz? Sizin mahallenizde veya çevrenizde buna rağmen e, bu tür e, evlilikler de yaşanıyor mu? Son olarak onu sorayım.
Evet, e, şimdi sekiz yıllık muhtarlığım döneminde iki, ilk iki yılında e, ben hani dilek anneler çoğalmasın, çocuk gelinler çoğalmasın diye muhtarlığımın kapısına bir e, dilek şikayet kutusu astım. O dilek şikayet kutusuna çocuk yaşta evlendirilenler, eşinden şiddet görenler, e, çocuk istismarları, akla gelebilecek her türlü şikayeti yazıp kutuma atmalarını ve Yaradan'la benim aramda kalacağını söz verdim bu insanlara. Bu insanların ilk iki yılda o kutuya attıkları dilekleri, şikayetleri gerekli mercilerle paylaştım. Sorunlarını giderdik. sekiz, iki yılda seksen tane insanın yarasına orada merhem olduk. seksen tane. İki yıldan sonra insanlar dediğiniz gibi karşıma geçip artık birebir, mesela muhtarım e, falan yerde bir çocuk evliliği var. Buraya müdahale edebilir misin başım üstüne? Artık insanlar o özveriyi karşımda söyleyebiliyorlar. İlk başlarda hani ne olur ne olmaz çekingenlik vardı.
Evet.
Şimdi yok. Şimdi artık o şikayet kutusuna da bir şey atmıyorlar. Direkt Dilek anneye. Aa, dediğiniz gibi çok azaldı. Hani neredeyse diyeyim e, yılda bir tane olur mu? E, olur da olmaz da. O derece sıfırladık.
Evet.
Çünkü okumaya, e, gençlerimizi e, cahil bırakmamaya, evde kalmamaya, kadınlarımızı e, iş sahasında topluma kazandırmaya çalıştık. Çalışıyoruz da çalışmaya da devam edeceğiz. Bu konuda bunun içinde hiçbir küçük anne olmayacak artık.
Evet. Evet.
Çocuk çocuk doğurmayacak.
Evet.
Biz var olduğumuz sürece çocuk gelinler olmayacak. Ha şehirde diyemem, o kadara gücüm yetmez, mahallemde olmayacak.
Evet. Evet. Dilek Hanım, çok teşekkür ediyorum programımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Çok çok sağ olun, bizi konuk ettiniz. Ee, Allah razı olsun.
Sağ olun.
Ee, görevinizde başarılar diliyorum.
Sağ olun.
İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun. Çok teşekkürler. Evet sevgili Medyascope izleyicileri, Diyarbakır Merkez Bağlar ilçesinde Muradiye Mahalle Muhtarı, Diyarbakır'ın da tek kadın muhtarı Dilek Demir'le konuştuk.
Çok sağ olun.
Kendisine bir kez daha teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.